Kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle bu videonun yatırım tavsiyesi içermediğini belirterek haydi gelin başlayalım. Arkadaşlar, korku ve açgözlük endeksinin CoinMarketCap'te otuz yedi olduğu seviyelerdeyiz. Son yedi günlük fiyat değişimlerine baktığımızda genel olarak ortalama düzeyde, yani yüzde beşlik yükseliş ile yüzde beşlik ortalama düşüşlerin olduğunu görüyoruz. Tabi yüzde on beşlere varan istisnai coinler de yok değil. Son yirmi dört saat içerisinde de çok bir fiyat değişimi yok açıkçası. Bu Şubat ayı düşüş yaşandıktan sonra gerçekten genel olarak doğrusal şekilde gidiyor gibi gözüküyor. Ve bu videoda arkadaşlar sizinle Unused Leo yani Leo Coin hakkında konuşmak istiyorum. Son yedi günlük fiyat değişimine baktığımızda ya da bir ay, bir yıl boyunca baktığımızda arkadaşlar genellikle ani yükselişler haricinde istikrarlı bir gidişat olduğunu görüyoruz. Genelde bilirsiniz çok daha dalgalanmalı yapılar karşımıza çıkar fakat bu coin'de çok daha doğrusal bir yapı var karşımızda. Peki nedir bu coin? Haydi gelin birlikte inceleyelim. Arkadaşlar Leo, Bitfinex borsasının ana şirketi olan iFinex tarafından iki bin on dokuz yılında piyasaya sürülen bir utility token'dır. Ancak bu token'ın ortaya çıkış hikayesi biraz farklı ve oldukça dikkat çekici. iki bin on sekiz yılında Bitfinex'in ödeme sağlayıcısı Crypto Capital fonlarının sekiz yüz elli milyon dolarını yetkililer tarafından el konulması nedeniyle kaybetmişti. Bu finansal açığı kapatmak ve operasyonlarını sürdürebilmek için Bitfinex, Unused Leo yani Leo token'ını piyasaya sürdü ve sadece on gün içerisinde bir milyar dolar toplamayı başardı. Bu kripto dünyasında eşi benzeri görülmemiş bir fon toplama süreciydi arkadaşlar. Peki bu coin'i özel kılan şey nedir derseniz, diğer büyük coinlerden ayrıldığı yapısı arkadaşlar utility token olmasıdır. Yani Bitfinex, yani Bitfinex ekosistemini kullanıcılarına özel avantajlar sunar. Örneğin arkadaşlar, işlem ücret avantajları. Ne kadar çok Leo'nuz varsa Bitfinex'te o kadar düşük işlem ücreti ödersiniz. Para çekme ücretlerine indirim. Leo sahipleri para çekme işlemlerinde belirli indirimlerden yararlanıyor arkadaşlar. Marjin ve finansman avantajları ve token yakım mekanizması. Bitfinex her ay karının yüzde yirmi yedisini kullanarak piyasadan Leo satın alır ve bu tokenları yakar. Böylece arz azalırken token'ın değer kazanma potansiyeli de artar arkadaşlar. Leo hem Ethereum yirmi yani E R C yirmi E O S O blockchain'inde bulunuyor. Bu da onu esnek ve kullanışlı hale getiriyor. Çoğu kişi arkadaşlar bu coin'i Binance Coin ile yani B N B ile kıya-, karşılaştırıyor. Çünkü ikisi de borsa tabanlı utility tokenlar, ancak önemli farklar var. Tabi B N B daha büyük bir ekosisteme sahip olduğu için geniş kullanım alanına yayılmış durumda. Ancak Leo'nun uzun vadeli yakım mekanizması uzun vadede değer kazanma potansiyelini destekleyebilir. Ve unutmayın arkadaşlar, Leo genellikle Bitfinex kullanıcılarına avantaj sağlamak için tasarlandığından en iyi kullanım alanı Bitfinex üzerinde oluyor genellikle. Yani böylelikle arkadaşlar kripto para piyasasının on sekiz numaralı dokuz milyar hacmi olan bu coin'i de öğrenmiş olduk. Baktığımızda her zaman ismi dikkatimi çeken tuhaf bir coin'di açıkçası. Birçok kişi ise varlığından bile habersiz, bu ise daha komik bir durum. Ve size ön satış projelerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Fakat bunlardan bahsetmeden önce artık şöyle bir alışkanlığa geçtim ki o da soğuk cüzdanlar hakkında konuşmak. Eğer kripto para piyasasında çok yüksek meblağlar bulunduruyorsanız arkadaşlar cüzdanınızda soğuk cüzdan tercih etmeniz çok daha güvenli olacaktır.
Bunun temel sebebi ise kullanabileceğiniz sıcak cüzdanlarda arkadaşlar hack saldırılarının ve yönetim kadrosunun yapabileceği şeylerin verebileceği potansiyel zararlarla ilgilidir. Burada herhangi bir soğuk cüzdan, sıcak cüzdan önerisi veya kötülemesi yapmaya çalışmıyorum size. Çünkü hangi cüzdanın iyi veya kötü olacağını zaman gösterecektir. Fakat genel olarak soğuk cüzdanlar internet bağlantısı olmadan al-sat işlemlerini gerçekleştiremeyeceğiniz için ve bu cihazlar her zaman internete bağlı değildir. Yani al-sat işlemlerinde sıcak cüzdan tercih edebilirsiniz fakat genel paranızı, kripto paralarınızı daha doğrusu soğuk cüzdanlarda tutmak çok daha sağlıklı bir tercih olacaktır. Ve bunu dedikten sonra arkadaşlar ön satış projelerinin, geçmişteki ön satış projelerinin durumlarına bakalım. Arkadaşlar Wall Street Pepe gerçekten çok ciddi bir değer kaybı yaşadı. Açıkçası yatırımcılarını da üzdü. Başlangıçta kötü bir düşüş, sonra güzel bir yükseliş yakaladı gibi oldu. Fakat şu kısmı yakalayabilmek o kadar da kolay değildi açıkçası. Yani baktığımızda çıkış fiyatına yaklaşık olarak çok kısa bir süre boyunca kar getirdi ve başlangıçtaki yaklaşık olarak ilk on iki saat civarında bir sürede zarar ettiriyordu. Ve sonra zirvesini gördü ve şimdi ciddi bir düşüş karşımıza çıktı. Bunun kalıcı olup olmayacağını bilmiyoruz. Zaman gösterecek. Anlaşılan o ki bu coin'in kendi içerisindeki oluşturmaya çalıştığı balinalardan uzak durmaya çalışan topluluk galiba hemen hızlı bir şekilde dağılmaya çalıştı. Çünkü projeye dair çok yüksek öngörüler vardı. Çok güzel yükseliş beklentileri vardı. Buradan da şunu görmüş oluyoruz arkadaşlar. Eğer bir proje hype'lanırsa, çok hızlı bir şekilde, çok iyi bir şekilde para toplarsa bu garanti kar getirecek anlamına gelmiyor. Geçmiş projelerimize baktığımızda Pepe Unchained'de bu durum böyle değildi arkadaşlar. Son bir günde yüzde on beş değer kazandığını görüyoruz ve baktığımızda başlangıçta yedi sekiz x yapan bu projenin sonrasında ciddi düştüğünü, yükseldiğini, düştüğünü, yükseldiğini görmüştük ve anlık olarak durumumuza baktığımızda da arkadaşlar böyle düşüş zaten karşımıza çıkıyordu fakat bugün iyi bir kar getirdi. Flockers'a baktığımızda ise son yirmi dört saat içerisinde yüzde sekizlik bir yükseliş var. Açıkçası Flockers ön satış projeleri arasında en iyi meblağ toplayan para değildi arkadaşlar. Fakat genel olarak diğer ön satış projelerine nazaran daha güzel bir yükseliş yapıyor. Daha istikrarlı bir ilerleyiş içerisinde. Başlangıçta kötü düşmüştü. Sonrasında da bayağı bir süredir toparlamış durumda. Şu anda baktığımızda bile çıkış fiyatının seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Yani on dört Şubat'tan beri düşen bir yapısı var ve ona rağmen arkadaşlar gerçekten güzel kar getirdi. Tabii Wall Street Pepe'nin şu anki durumunun kalıcı olacağını düşünmek de sağlıklı değil arkadaşlar. Yarın ne olacağını bilmiyoruz. Yarın daha da düşebilir, yarın daha çok da yükselebilir. Şu an tabii çok büyük bir korku yaygındır diye tahmin etmemek elde değil. Buradan diyeceğimiz şey arkadaşlar, hangi projenin ne zaman yükseleceği, ne zaman düşeceği çok önemli bir meseledir. Pepe Unchained'i zirveden aldıysanız arkadaşlar geçmiş olsun. Çıkış fiyatından aldıysanız ve uzun bir süre boyunca satmadıysanız sadece yaklaşık olarak ocağın sonlarında kar elde etmiş olacaktınız. Ama baktığımızda son bir gün içerisine baktığımızda sadece yani yirmi dört saat önce almış olsaydınız bakın şu an yüzde on yediye neredeyse çıktı kar. Güzel bir kar elde etmiş olacaktınız. İşte kripto para piyasası bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Dikkatli olmakta fayda var. Bu yüzden arkadaşlar ön satış projelerindeki bu ciddi dalgalanmalardan dikkatli olmak için mümkün olduğunca Göz ardı edebileceğiniz meblağları tercih etmeniz çok önemlidir. Ve videomuzu arkadaşlar B T C Bull Token'ını kısaca anlatarak kapatıyoruz. iki nokta üç milyon dolar toplayan bu ön satış projesi birçok ön satış projesine nazaran çok daha hızlı başladı. Fakat arkadaşlar ivmesini biraz kaybetmiş gibi gözüküyor açıkçası. Bu coin'in temel olayı arkadaşlar Bitcoin'in her yirmi beş bin dolarlık fiyat artışında bir airdrop yapması, bir token yakmasıyla alakalı. Teknik dokümanını incelediğimizde arkadaşlar karşımıza çıkan tokenomik kısmında yüzde on beşe ayrılan bir yakım işlemi göreceğiz. Görüyorsunuz token yakımına yüzde on beş, staking'e on, airdrop'lara on. Yani genel olarak pazarlama odaklı bir coin'den bahsediyoruz. Ve token yakımının on, airdrop'un on demesi yüzde yirmi beşlik kısmın aslında arkadaşlar çok kolaylıkla değer arttırıcı etki gösterebileceğini söylememiz mümkün. Fakat burada başka kısımlardan dolayı değer kaybedip sonra bu kısmın değer kazandırması belki totalde zarar ettirebilir. Bu kısımları da unutmamak gerekiyor. Nasıl alınacağı çok basit arkadaşlar. MetaMask, Trust, herhangi bir DeFi kripto cüzdanına ihtiyacınız var. Bunu bağlıyorsunuz ve istediğiniz miktarda takas işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Tabi devam etmek için Ethereum veya U S D T'niz olduğundan emin olun diyorlar arkadaşlar. Yani burada şunu kastediyorlar. Ön satış projelerinde siz swap işlemi yapmış olursunuz aslında. Ve bu swap işlemini yaptığınızda token listeleme sonrasında sizin cüzdanınıza düşer. Yani aldım ve gözükmüyor diye korkmanızı gerektiren bir şey yok eğer almayı düşünürseniz. Fakat alacak olursanız arkadaşlar gaz ücreti denen şey için Ethereum'da bulundurmanız gerekir cüzdanınızda ve Amerika'daki sabah saatleri Türkiye'deki akşam saatlerine ortalama olarak denk geliyor. Yani Türkiye'deki akşam saatlerini almaya çalışırsanız çok daha yüksek bir Ethereum gaz ücreti ödemek zorunda kalabilirsiniz. Türkiye'nin öğle saatleri genellikle kripto piyasasında çok daha uygun saatler oluyor. Ethereum gaz ücretleri çok daha düşük oluyor. Çünkü al sat işlem sayısı daha az olduğu için daha düşük ücret ödeyerek bu işlemi gerçekleştirmek mümkün olabiliyor. Eğer bu coin'i daha detaylı incelemek isterseniz arkadaşlar açıklamalar kısmına bağlantı ekliyorum. Ve videomuz üç aşağı beş yukarı bu şekilde arkadaşlar. Genel kripto piyasasına dair sizin görüşleriniz neler? Unutmayın bu videonun bir finansal tavsiye olmadığını tekrar tekrar belirttim. Ön satış projeleriyle ilgilenecek olursanız da dikkatli olmanız gerekiyor arkadaşlar. Ciddi kayıplar da yaşayabilirsiniz. Beraberinde güzel kazançlar da elde edebilirsiniz. Her bir alternatifi konuştuk. Tercihler yapılır, sonuçlar görülür. Diyeceklerimiz bu kadar. Sağlıcakla ve sevgiyle kalın.